Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bu kısa videomuzda, evet bu kısa videomuzda konu başında gördüğünüz üzere online sınavı kimler ister, kimler istemez? Evet, kısa videomuzda buna değineceğiz ve buna ek olarak online sınav olma ihtimali var mı yok mu? Bugün bu, bu tarih itibariyle, şu videoyu izlediğiniz tarih itibariyle online sınav olma ihtimali var mı yok mu? Mutlaka bununla alakalı birkaç söylemde bulunacağım videonun sonuna doğru. Zaten kısa video olacak. Sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Zira bu tür videoların asıl sebebi online sınavı gündemde tutmaktır. Bunu da unutmayın kardeşler. Peki. Ha, bir de şunu unutmayın. Akşam saat yirmi birde yine canlı yayında olacağız. Herkesi canlı yayınımıza bekliyoruz. Bu canlı yayınlarda hem sohbet ediyoruz, hem online sınavı konuşuyoruz, hem süreci konuşuyoruz. Ya birçok şey konuşuyoruz aslında. Mutlaka gel kardeşler de. Peki. Hemen sorumuza dönelim. Öncelikle online sınavı kimler istemez ve neden istemezlerle alakalı. Daha sonrasında da hemen akabinde online sınavı kimler ister ve neden isterle ve en sonunda da online sınav ihtimalinin olup olmadığını hızlı bir şekilde videoyu toparlayalım. Öncelikle kardeşlerim, online sınavı kimler istemez? Ee, öncelikle resmi kurum, yani Milli Eğitim Bakanlığı online sınavı istemez normal şartlarda. Ha, bu istememek hocam ne diyorsunuz siz ya? Değil. Kardeşler, buradaki olayı iyi anlamak lazım. Yani Milli Eğitim Bakanlığı elbette ki artık normal sınav sistemine, artık normal hayattaki sınav sürecine geçmeyi elbette ki ister. Yani burada bir kuruma karşı bir art niyet olmasın. Kurum artık normal sürece geçmek ister. İşte bunun için de bakın e, buradaki kurum Milli Eğitim Bakanlığı'nın samimiyetini de burada iyi görmeliyiz. Bunu iyi analiz etmeliyiz. Yani bunun arkasında bir kötü art niyet aramamalıyız kesinlikle. Burada yanılgı olur. Bakınız e, bu süreçte zorlu bir süreçten çıktık ve şu an hayatımız devam ediyor. Yine buna rağmen e, birçok kez, evet altı kez online sınavı yapan, bu süreci geliştiren yine Milli Eğitim Bakanlığımız. Dolayısıyla öğrenci kardeşlerimizin her zaman yanında olmuştur Milli Eğitim Bakanlığımız tüm birimleriyle. Peki başka kim istemez hocam? Kardeşler bir de akşam liseleri, evet akşam liseleri e, online sınav olmasını istemez. Yine bu sözümü şunun için söylemiyorum. Sakın ola ki yanlış anlaşılmasın. Akşam liseleri kötülemek amaçlı istemem. E, bu, bu söylemde bulunmuyorum. Diyorum ki akşam liseleri online sınav olmasını istemez. Neden? Çünkü online sınav demek artı eşittir mezun olmak demek ki. E, dolayısıyla açık liseyi daha bir cazip hale getirir. E, dolayısıyla akşam lisesine çok da gerek kalmaz. O sebeple e, akşam liseleri çok rağbet, yani online sınav olmasını istemezler. Bir de Son olarak şunu eklemek isterim. Kimler istemezler? İşte asıl dikkat etmemiz gereken yer nokta burası. Art niyetliler. Bu işten ticaret elde etmek isteyenler, bir şekilde öğrenciyi yolmak isteyenler. Evet, biz bu, bu tabirimi iyi anlayın kardeşler. Özellikle Instagram'da yuvalanan birçok gruplar var bununla alakalı. Tabiri caizse sattıkları o kitaplar, dergiler falan hiçbir şeye yaramayan, e, art niyetli, ne diyor belirsiz, temeli olmayan e, bazı kesimler de online sınav olmasını istemez. Peki kim ister online sınav olmasını? Kardeşler başta bu fakir. Evet, samimi söylüyorum. Başta bu fakir online sınav olmasını çok ister. Hele hele Temmuz sınavını çok istiyorum kardeşler. Bunu samimi söylüyorum. Temmuz sınavının, özellikle Temmuz sınavının online olmasını çok çok istiyorum ki. Çünkü online Temmuz sınavının online olması demek beni ek sınavında online olacağı ihtimalinin yüksek olduğu ihtimalini, sonucunu çıkartıyor. Ben, ben bu kanıya varıyorum. Ama Temmuz sınavı itibariyle artık e-sınav sistemine geçilirse kardeşler artık online sınav devri kapatmıştır diyebiliriz çok net bir şekilde. O sebeple e, hakikaten Temmuz sınavında bir online sınav daha olmasını canı gönülden isterim. Başka kim ister? Tabii ki öğrenci kardeşlerimiz. Evet, sevgili öğrenci kardeşlerimiz de e, Temmuz sınavının bir online sınav daha olmasını isterler ki onlar da bir an önce mezun olup onlar da bir an önce ekmek sahibi, iş sahibi, yani geçim derdi. Kardeşlerimizin asıl derdine bakarsak şimdi burada bir an önce diplomaları alıp, tabii ben burada şu tavsiyede bulunuyorum. Mezun olan veya olacak olan kardeşlerim, asla e, liseyle e, yetinmeyeceğiz. Yani lise bizim burada bir aracımız olacak. Benim her zaman size tavsiyem ne olacak kardeşler? Mutlaka üniversite yolunda e, zorlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Peki gelelim son soruya, asıl kilit soruya. Hocam bugün bu tarih itibariyle online sınav olma ihtimali var mı yok mu? Nun cevabı çok net söylüyorum. Sözüme itimat eden kardeşlerim, sözüme kulak veren kardeşlerim, bize güvenen kardeşlerim. Bu ihtimal var kardeşim. Evet. Temmuz sınavının online olma ihtimali var. Ee, daha henüz e-sınav merkezleriyle alakalı alınmış resmi bir karar yok. Çalışmalar e-sınav, e-sınav merkezleri yetiştirilmesi adına e, evet, cansipane bir çalışma var. Okey. Ama yetişir mi yetişmez mi? Çünkü şu anda yolda, yani bunu bir e, yol güzergahı olarak düşünün ki e, oraya yetişmek için yolda bazı aksilikler olabilir değil mi? Şimdi biz, biz, biz buradan çıktık mesela, e, işte nereye gideceğim? İzmir'e gideceğim. Tamam, ben İzmir'e normalde kaç saatte giderim? beş saatte. Ama yolda farklı engeller olabilir. Yağmur yağabilir, yol kapanabilir, ıvır olabilir, zıvır olabilir. Değil mi? Bunlar hepsi sebepler, etkenler. Dolayısıyla videoyu çok da uzat, uzatmayalım kardeşler. Temmuz sınavının daha henüz e-sınav mı, online sınav mı olduğu belli değil. Dolayısıyla bu da bize şunu ifade ediyor. Online sınav olma ihtimali halen daha var. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Canlı yayında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.